Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Arman Burcu. Bu birlikte çok uzun bir zamandan sonra tekrar ilk kez Clash Royale oynayacağız. Ben uzun bir süreden sonra ilk kez yani Clash Royale videosu çekiyorum. O sırada bir sürü klan savaşı, yani dün Cuma günü klan savaşı sandığı geldi. Biz arkadaşlarımla konuşarak bayağı bir taç kastık. Gördüğünüz gibi bir günde birkaç gün, yani 2 gün civarı zamanda 9. şeye getirdik bunu. En çok ben kastım gördüğünüz gibi. Şimdi bilerek 8. arenaya düştüm. Bu videoda tekrar 9. arenaya çıkacağım. Ben 9. arenaya çıkmak için bu deste, bu deste ve bu desteği kullanıyorum. Ama ilk olarak bu desteğiyle başlayacağım maçımıza. Evet, savaş maç başladı. Pek güzel bir açılış oldu söylenemez. Yanlarımızı arkadan bırakalım. Hemen onları öldürelim. Minyon sürüsünü bırakalım ki bize sorun çıkartmasınlar. Tabii bunun yanında hemen oduncu göndererek işimi kolaylaştıracaktım. Derken rakibim bir büyücü göndererek minyon sürüsünü engelledi. Ardından bir Valkür gönderdi. Valkür şöyle çekip oduncu arkalarına atıp öldüreyim. Güzel, iyi bir hamle yaptık. Rakibinde kesinlikle iskelet ordusu vardır diyecektim ki elit barbar attı savunmak için birazcık tuhaf. Demek ki iskelet ordusu yok. Ölmeyin ya. Hazır büyücünün orada şeyken öldürelim o büyücüyü. Hayır ya. Neyse. Deste aslında birazcık kötü. Zaten ben de hemen yaptım.
Yani bu deste kötü olduğunu ben de biliyorum. Yani kullanmayın bu desteği. Yani kullanmanızı tavsiye etmem. Büyücü yanlış yerden gönderdi. Hemen bunu cezasını çektirelim ama diyecektim ki zaten kaybettik savaşı galiba sanırsam. Evet, savaşı kaybettik. Olur böyle şeyler. İlk savaşın günahı yok yani. Ben hemen bir desteği değiştirip. Evet arkadaşlar, desteği bu şekilde değiştirdim ve geldim. Şimdi desteği deneyeceğim ama şu ateş ruhları gözüm orada pek işe yaramaz gibi durduğu için onları da değiştireceğim. Ateş ruhları yerine mesela güzel bir kart olarak bu destede hava birazcık eksik göründüğü için okçu almayı düşünüyorum. Ve savaşımıza başlıyoruz. Güzel cellatın başlangıçta gelmesi birazcık işimize yarayacak. Oyun kastı birazcık. Prens tek başına yolladı. O birazcık işimizi kolaylaştıracak. Güzel, zaten kuleyle vuramadı. Minyon sürüsü attı rakibimiz. Zehirleyelim minyon sürüsünü ve boşa götürelim iksirlerini rakibimizin. Şimdi iskelet ordusu gelecek. Güzel, kendi iyi bir hasar verdik kuleye. Oduncu göndereceğim. Yetişmedi. Yani bir kez hasar yedi kulemiz ama bir şey olmaz. Sonuçta iskelet ordusunu ve minyon sürüsünü gönderdi. Mesela oduncuya pek bir engelleyecek kartı yok şu anda. Prens gönderdi. Çarpmasını göndermişler. İskelet ordusunu gönlümce atabilirim. Oku varmış. Okçular atarız o zaman biz de. Yani Prens'in verici hasarı olabildiğince kadar azaltmak iyi bir şey.
Şimdi peki ne yapabiliriz? Tabii klan savaşlarında açılımı da eğer arkadaşım da telefon konuşmasını açıp yani eğer arkadaşım müsaitse onu arayıp birlikte zaten kasarız. Yani 14 maç kasmamız lazım sadece. 14 maçı kasmak çok kolay. Zaten arkadaşım 22 maç kastı. Ben 32 maç kastım. 33 maç kastım. O yüzden bizim için bir sorun olmayacak. Tabii onu şeyini yaparken ben videoyu alırım o durumlara. Rakibimiz iskelet ordusunu gönderdi ama minyon sürüsü var rakibimizin. Evet, zaten göndermesine şaşmadım hiç. Cellatımız var bizim de. Cellat abi her hepsini yani batırır. Cellat varken minyon sürüsü veya iskelet ordusu hiçbir şey yaramıyor zaten. Hemen bir 4 iksiri gelsin. Zaten bu saldırıyı pek rahat engelleyeceğini düşünmüyorum. Şöyle bir çarpma. Evet. Bitti maç. Kazandık maçı arkadaşlar. Yani destemiz güçlü bir bayağı. Biraz diyecektim yanlışlıkla. Hatta belki yani 3 taç bile aldık. Çok rahat. Şimdi diğer destelerimle birkaç maç yapayım. Yani tabii bu kadar kasmak yani her şeylik sadece bu seferinde değil. Yani klanınıza gelip bize yardımcı olup klan sandığında siz de 10. şeylik klan sandığını açabilirsiniz. Çünkü biz arkadaşımız sürekli yani şu arkadaşlar sürekli kasıyoruz biz. O yüzden hiçbir sorunumuz olmuyor. Onları açık kasıyoruz biz. Yani gördüğünüz gibi en fazla yani söylediğim gibi ben kastım. Tabii bir nasıl söylesem yani kanalımıza gelip bize destek olursa sevinirim. Yani geldiğinizde ben şu kişinin kanalını, şu kişinin kanalından bu klanı görüp geldim deyip gelirseniz seviniriz. Öyle işte. Hadi şimdi diğer maçımıza girelim. Golem desem. Peki. Bu golem destesini seviyorum zaten, işe yarıyor.
Güzel, büyücü arkasına döndü. Golem kuleye kadar ulaştı. Hatta bir kez vurdu. Bir de patlama hasarıyla birlikte çok büyük bir hasar verdi. Güzel. Öldü rakibimizin kulesi. Bu güzel. Hatta it barbar atıp yani hatamızı büyütelim. Hatta zaten neredeyse 3 taşladık. Güzel, bayağı vurdu. Valkür zaten bir kez dönse yeterli. Bundan sonra zaten biz her türlü kazandık. Tabii bu arada rakibimizin aynısı da var. Bunu fark ettim. Neyse, bir 8x biriktirip maçımızı kazanalım. Hatta direkt İskelet ordusu yok mu ya? Galiba yok. Ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, rakibimiz uzun bir süre boyunca dayandı. Yani bayağı uzun bir sürece dayandı. Şimdi onun işini bitirmeye gidiyoruz. İki taşı birden aynı anda almayı düşünüyorum. Tabi minyon sürüsü engelledi. Alalım o zaman. Güzel altın sandık düştü. Hemen açmaya başlayalım. Bu arada yani sadece oduncum yok, lav tazım da var. Şöyle bir şey oldu. Geçen cumartesi ücretsiz sandıkla oduncu düştü. Pazar günü hiçbir şey olmadı. Pazartesi sabah bir savaş yaptım ve efsanevi sandık çıktı. Efsanevi sandıktan sonra akşam okul çıkışında bir ücretsiz sandık açtım. Lav tazı çıktı. Ardından da efsanevi sandığın içine oduncu çıktı. Böylece bir sürü efsanevi olmuş oldu. Şimdi şu desteğe savaşa girelim. Girmeyelim mi? Girmeyelim. Bir var mı? Yok. O zaman çıkalım. Bu bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ya da pardon arkadaşlar. Size bir tane arkadaşımla yaptığımız bir maçı göstereyim. Şu maç mı? Yok.
Yanlış bastım. Nah. Şu maç. Bu maçta cidden bayağı yani şeyler oldu. Bayağı uzun süre boyunca kalp krizi falan geçirmek istedik. Lan dur, bu savaş değil. Heh, bu savaş. Evet. Videonun sonunda geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.